Son sözü kurmaya geldik. Bir garip kuş olduk. Ankara'nın sokaklarında topraklarımız için, zeytinlerimiz için, evlatlarımızın geleceği için açlık grevine gireriz. Ölürüz de bu yoldan dönmeyiz dedik bir ay önce. Bir aydır haykırıyoruz. Ama o kulaklar bizi ne duydu ne de gördü. Bu saatten sonra, bunlar elimizden gittikten sonra biz zaten acımızdan öleceğiz. Üretecek toprağımız da gidecek. Üretecek zeytinimiz de gidecek elimizden. Siz bize diyorsunuz ki siz yaşamayın. Siz yerin dibine girin. Siz ölün çiftçiler. Biz de diyoruz ki bu torba yasa inadına geçerse andımız olsun, bu yoldan dönersek açlık grevine giriyoruz. Andımız olsun tüm Türkiye'nin, özellikle bu yasayı inatla geçirmek isteyen vekillere son sözümüzdür. Hepinizin vicdanında sadece zeytin, ağaç, köyler, ormanlar, vatan. Biz bu yolda ölmüşüz ne ki? Ha bir eksik, ha bir fazla. Gazamız mübarek olsun.